Herkese yeniden merhaba. Burcunun Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır nefis bir tuzlu kurabiye tarifim var. Sadece 10 dakikada hazırlayıp fırına atabileceğiniz kolaylıkta bir tuzlu kurabiye tarifi. Hemen hazırlanış detaylarına geçiyorum. Şöyle geniş ve derin bir kaseye 1 çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Çay bardağı ölçüm 100 ml. Üzerine yarım çay bardağı su ekliyorum. 1 adet yumurta sarısı ekliyorum. Yumurta akını daha sonra üzerlerine sürmek için ayırıyorum. 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 çay kaşığı tuz ekledim. Malzemeleri çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. 1 su bardağı un ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. İkinci bardak unu ekledim. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Hamurun elime yapışmaması için şöyle sağlam bir silikon kaşıkla hızlıca karıştırarak yoğuruyorum. Sıvı yağlı kurabiye hamurları genelde yoğurma aşamasında ele fazlaca yapışıyor. O yüzden bu yöntemi kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın hamur neredeyse toparlanmak üzere. İkinci bardaktan sonrasını çok az ilave ediyorum. Hamuru elimle hızlıca toparlıyorum. Şu ana kadar toplamda 2-2,5 su bardağı arası un kullandım. Hamurun dokusu böyle ele yapışmayan yumuşacık bir dokuda. Şekil verme aşamasında dağılmaması için ellerinizle böyle hafifçe sıkarak kolayca şekil verebilirsiniz. Kurabiye hamurunuzdaki un miktarına mutlaka çok dikkat edin. 2 bardaktan sonrasını kontrolle ekleyin. Sert bir hamur olursa kurabiyeleriniz kıyır kıyır olmaz. Katı yağ içermediği için aklınıza geldiği an hızlıca hazırlayabileceğiniz çok kolay bir kurabiye tarifi.
Şekil vermiş olduğum kurabiye hamurlarını önce yumurta akına, ardından da bolca susama buluyorum. 180 derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü olarak pişiriyorum. Tuzlu kurabiyelerimiz fırından çıktı. Çok güzel piştiler. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. Denedikten sonra bu kadar az malzemeyle nasıl böyle bir sonuç alındığına çok şaşıracaksınız. Kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir tuzlu kurabiye tarifi oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. YouTube kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.